Merhaba arkadaşlar. Açsanız kanalıma. Hoş geldiniz. Bu cemiri Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Şimdi hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında yer alan her cuma akşamı çok TV e ekranlarında yayınlanan Aşkı Ortaklık dizisinde yepyeni muhteşem fotoğraflar, kanalı, kablo yapması, görüntüleri paylaşıldı. Ve ben de bir de özel video görüntüler hazırladım. Kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de zili incili en yeni paylaşımlardan, en yeni haberlerden anında ve hiç haberdar olmak istiyorsanız. Kanalımı izlemede kanal kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kanalımdaki diğer videolara da Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.